Bir karışımın bileşenlerinin hepsi katı halde ise bunları ayırmak için çok farklı yöntemler kullanılabilir. Eğer bileşenlerden bir tanesi mıknatıslanma özelliğine sahipse bu bileşeni bir mıknatıs yardımıyla çekerek ayırabiliriz. Eğer maddeler birbirlerinden farklı boyutlardaysa bir elek kullanımıyla birbirinden ayrılabilir. Bileşenlerden bir tanesinin öz kütlesi sudan büyük, bir başkasının küçükse ve her ikisi de suda çözünmüyorsa, suya atıldığında öz kütlesi küçük olan bileşen yüzecek, öz kütlesi büyük olansa dibe çökecektir. Yüzen bileşeni yüzeyden toplayabilir, sonra da suyu süzüp diğer bileşeni elde edebiliriz. Eğer bileşenlerden biri suda çözünüyor, diğeri çözünmüyorsa, her ikisini de suya attıktan sonra süzerek çözünmeyen bileşeni, sonra da suyu buharlaştırıp çözünen bileşeni elde edebiliriz.